Mecliste bir sürü milletvekili var sevgili izleyenler. Bunların birçoğunu biz tanımıyoruz bile. Orada ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bir işe yarıyorlar mı? Gerçekten dişe dokunur, şöyle hatırı sayılır bir önerge falan verip de vatandaşın derdini dillendiriyorlar mı? Meclis eski meclis değil. Meclisin bir hükmü yok. Yani mesela Cumhurbaşkanı meclise gelmiyor bile. Yardımcısını gönderiyor. Ama meclisin şöyle bir faydası oldu. AK Parti'deki o zihniyet değişimini, dönüşümünü çok iyi görüyoruz artık. C H P'li milletvekili diyor ki vatandaş aç diyor. Vatandaşın midesine kuru ekmekten başka bir şey girmiyor diyor. Fotoğrafta gördüğünüz beyefendi diyor ki yüce milletvekili, Denizliler gurur duyabilirler. O zaman aç değiller diyor. Pardon? E karınlarına kuru ekmek giriyorsa aç değillerdir. Bayağı zenginiz o zaman, değil mi? Bu arkadaşa şimdi biz C H P milletvekilinin kurduğu cümlenin bir mecaz olduğunu, mecazda işte bazı benzetmeler, teşbihler kullanılabileceğini anlatırsak oho! Mahsuni Şerif'in türküsünde ne diyor? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi söylemesem mi? Bu milletvekiline kalırsa yiğit bayağı varlıklı, bayağı zengin. Yani hatta buna vergi bile konulabilir. Kuru ekmek var mı? Var. Tamam, o zaman onun da vergisini alalıma dönebilir. Normalde bu cümleyi Orta Çağ'da bir Fransa kraliçesi, bir Fransız kraliçesi söyleseydi yüzlerce yıldır tarih kitaplarına falan yazıyor olurdu şu laf. Kuru ekmek yiyorsa aç değildir. Vatandaşın karnına kuru ekmek giriyorsa aç değildir. Yüzlerce yıldır biz ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinleri konuşmadık mı? Konuşmuyor muyuz? İnsanlık tarihinin en önemli cümlelerinden birisine dönüşmüyor mu? Normalde bu laf da öyle bir laf. Normalde bir hükmü olmayan bir milletvekili, yani varlığının yokluğunun hiçbir anlamı yok da bir zihniyeti gösteriyor. Artık öyle bir salmışlar. Vidaları öyle bir gevşetmişler ki açlıktan ölen insan varmış, işsizlikten intihar eden insan varmış, atanamadığı için intihar eden gencecik öğretmenler varmış. Koronavirüsle mücadele etmek isterken, mücadele ederken, gece gündüz alın teri dökerken ölen doktorlar varmış, hemşireler varmış, sağlık çalışanları varmış. Ailesine bağlanan maaşlar kesiliyormuş. Koronavirüs bir meslek hastalığı kabul edilmiyormuş. İşçiler şantiyelerde ölüyormuş, umurlarında bile değil. Filyasyon ekibindeki sağlık çalışanlarına hastanede yemek verilmedi. Birisi sağlık teknisyeni, birisi diş hekimi. Filyasyon ekibinde geçici olarak görevlendirilmişler. Bakın büyük fedakarlık yapıyorlar. Ama olağanüstü bir durumdayız ve herkes fedakarlık yapıyor. Peki fedakarlıklarının karşılığı bu mu olmalı? İnsanın karnı kuru ekmekle de doyar. Ama ne zaman bunu yerken içine bir dert düşmez biliyor musunuz? Kendisiyle beraber devletin en tepesindeki adamın da bu yokluk, bu sıkıntı zamanında, bu olağanüstü durumda benim vatandaşım ne yiyorsa ben de aynısını yiyeceğim, hepimiz tasarruf edeceğiz dediğini bilirse, böyle bir şey görürse, buna ikna olursa vatandaş da hep beraber der ki madem öyle göğüslenecek bir sıkıntı var, taşınacak bir yük var, hepimiz elimizi taşın altına koyalım. Vatandaş elini taşın altına koyuyor. Vatandaş gövdesini taşın altına koyuyor. Lan taşın üstünde AK Partililer oturuyor bir de. Bir de onları taşıyorlar. Bir de Mehmet Cengizleri falan taşıyorlar. Bir de Fahrettin Altunları taşıyorlar. Bir de vergi borcu silinenleri, hırsızlıkları, yolsuzlukları, beceriksiz bakanları, onların beceriksizlikleri, liyakatsizlikleri yüzünden artan ekonomik krizi, Bir de onları taşıyor vatandaş. Dikili Devlet Hastanesi'nde çalışan diş hekimi D B ve anestezi teknisyeni B K geçici olarak filyasyon ekibinde görevlendirildi. Karınlarını doyurmak için hastaneye giden iki sağlıkçıya yemek hakkınız yok denilerek yemek verilmedi. İnsanın karnı doyar, gider bir poğaça alır, bir paket bisküvi yer yine doyar. Ama bu nasıl bir tavırdır, bu nasıl bir davranıştır, bu nasıl bir insanlıktan uzaklaşmadır? Gene aynı laf geliyor. Biz ne ara bu hale geldik ya? İşçi servisinde on beş kişilik işçi servisine minibüs, bildiğiniz minibüs, işçi minibüsüne otuz kişinin maskesiz bir şekilde bindirilmesine itiraz eden şu gariban abla, fotoğrafta gördüğünüz pembe başörtülü, pembe yağlıklı abla, altmış yaşında bir kadıncağız. Ya bu şekilde bindirmeyin bizi minibüse, koronavirüs var dedi diye. Çavuş denen bir işte kadın, onun kocası, onun yanında çalışanlar bu kadını dövüyorlar. Ve kadıncağız orada yediği dayak neticesinde bir gözünü kaybediyor. Zaten kadıncağızın bir gözü görmüyormuş. Vururken de bunu diyerek vuruyorlar. Bir gözünü de biz kör edelim diye vuruyorlar. Ve başarıyorlar da bunu. Bu insan, bu kadıncağız zaten bir gözü görmeyen, bu teyze, bu annemiz, bu ablamız, ne, ne diyeyim artık? Bir gözü görmediği halde neden gidip tarlada çalışıyor, bahçede nar topluyor? Çünkü oradan gelecek paraya muhtaç. Ya bu, bu kadıncağız muhtaç olmasa oradan kazanacağı, oradan gelecek üç kuruşa, beş kuruşa. Kendini bu durumlara sokar mı? on beş kişilik bir servise otuz kişi bindirilmesini, zaten hasta, yaşlı, sıkıntıları olan bir insanın buna itiraz ettiği için bir de dayak yiyip bir gözünü kaybetmesi. Alın buyurun yine bir Türkiye haberi. Öyle dipte köşede bulduğum haberler değil bunlar sevgili izleyenler. Kaldı ki dipte köşede kalmaması gereken haberler bunlar. Bunlar manşetlik haberler. Dört işçi ölüyor Denizli'de. Heh, Denizli milletvekili nerede o? Kuru ekmek giriyorsa karnına millet aç değildir diyen gitsin. Foseptikteki suyu tahliye etmek için çalışırken zehirlenip ölen dört işçinin yanına gitsin, bunu anlatsın onların ailesine. Ben onurlu bir insanın, izzetli bir insanın kendisine bunu reva gören insanları destekleyemeyeceğine inanıyorum. Diğer taraftan da bir ülkede insanların nasıl yaşadığını anlamak istiyorsanız nasıl öldüklerine bakmalısınız. Ekonomik kriz falan çözülür belki. Bir gün işler yoluna girer filan da biz şunları düzeltemeyeceğiz sevgili izleyenler. Bu ülkenin çocuklarına yapılanı düzeltemeyeceğiz. Bu ülkenin çocuklarına, bu yurdumuzun çocuklarına yapılan zulmü kolay kolay bunun izlerini, tesirini silemeyeceğiz. Yaralı çocuklar büyüyecek. Üç buçuk yaşında bir kız çocuğu psikiyatri ilacı kullanıyor. Normal geliyor mu size bu? Üç buçuk yaşında bir kız çocuğu psikiyatri ilacı kullanıyor sevgili izleyenler. Annesi cezaevinde olan bir çocuk. Sebebi ne? Çünkü çocuk annesini göremiyor. Peki bu kadının suçu ne? Allah aşkına bu kadının suçu ne? Birisi de çıksın desin ki bu kadın ülkenin güvenliği için şöyle bir tehdit unsuru. Burs mu vermiş? Gazeteye mi aboneymiş? Öğretmen miymiş bir yerde? Ne yapmış? Allah aşkına ne yapmış? Ve yine şu şerhe düşüyorum. Bir anne baba suçlu dahi olsa acısı çocuktan çıkarılamaz. Çocuklar masumdur. Bu çocukları nasıl koruyacağız? Bu enkazın altından nasıl kurtaracağız? Tamam, beton duvarı kaldırıyorsunuz iş makinesiyle ama bu çocukların üzerindeki duvarlar görünmüyor. Nasıl kaldıracağız?
Tek taraflı yaptırım uyguluyormuş S dört yüzden dolayı. İktidar kendi vatandaşına zulmeden bir iktidar olmasaydı, adaletsiz, hukuksuz bir iktidar olmasaydı, milletten çalan bir iktidar olmasaydı, dünyanın bütün güçleri Türkiye'ye yaptırım uygulasa bizi ırgalamazdı. Bunu gönülden söylüyorum. Hiçbirimizi ırgalamazdı. Kitleleri biliyor reislerinin nasıl olduğunu, sürekli eğildiğini. O yüzden sürekli ısrar ediyor. Yapma, dik dur, eğilme bak yine eğiliyorsun. Hadi yapma, az dik dur. Önce Amerika, Rusya, Amerika, Rusya olmuyor böyle bak yani. Neden biz bunu yaşıyoruz? Çünkü iktidarın dış politikadaki saçmalıkları yüzünden. on yılda elli defa yön değiştirdiği için başımıza bunlar geliyor. Olan gene vatandaşı oluyor. üç buçuk yaşındaki kız çocuklarına bunları yaşatmasaydınız, ülkenizin inşaatlarında, şantiyelerinde işçiler korkunç bir şekilde ölmeselerdi, tarlada çalışan kadınların gözleri kör edilmeseydi, doktorlar, sağlık çalışanları dünyanın en zor, en zor imtihandan geçtiği, bütün dünyanın etkilendiği şu koronavirüs salgınında canla başla çalışan sağlık çalışanlarına insan gibi davransaydınız, halkın açlığıyla, yokluğuyla, sefaletiyle dalga geçmeseydiniz, küçümsemeseydiniz, fil dişi kulelerinizde şuh kahkahalar atmasaydınız, dünyanın bütün güçleri birleşip bize yaptırım uygulasaydı umurumuzda bile olmazdı. Arkanızda dururduk. Bir yalpalama da bunun için yaparsınız. Bir de bunun için eğilirsiniz. Bir de bunun için dönersiniz. Ne olacak ki? Artık yani diyorum ya, yalancılığı bir yetenek olarak görüyorlar. Süper bir yalan buldum. Burun da uzamıyor zaten. Gerçi uzasa bile <laughs> onunla da gurur duyarlar bir kere. Dünyanın en uzun burnu bizde. İstanbul'dan Adriyatik denizine kadar burnumuzu uzatmak suretiyle yedi düvelin işine burnumuzu soktuk. Pinokyo'yu saygıyla selamlıyoruz ya. Devlet Bahçeli anlatım bozukluğu yapmış sevgili izleyenler. Yani kullandığı cümle üzerinde fikir tartışması yapacak değilim. Yapacak bir şey yok. Beynimizi bunun için yormayalım ama size bir anlatım bozukluğu göstereceğim şimdi. Ne Erbil, ne Washington, ne de Brüksel benim Kürt kökenli kardeşlerimizi sevdiğim kadar sevemez. Ders çalışan arkadaşlar, öğrenciler, gençler, ne ne bağlacı kullanıyorsanız öncelikle yüklem olumlu olur. Ne ekmek ne de su yok demezsiniz. Ne ekmek ne de su var dersiniz. Ne Erbil, ne Washington, ne de Brüksel benim Kürt kökenli kardeşlerimizi sevdiğim kadar sevebilir. Kürt kökenli ne? Kimse benden Türk kökenli diye bahsetmiyor. Doğu insanı, hani bölge insanı. Kimse benden Akdeniz insanı diye bahsetmedi mesela. Hani Türk kökenli Çukurova insanı demediler benden bahsederken. Niye zorluyorsunuz ya? Bu ıkınmalar niye yani? Çok merak ediyorum gerçekten. Özellikle böyle aşırı milliyetçilerin böyle ırkları ortaya çıksa karekod olacak, böyle okutacaksın hani, tamam mı, ne çıkıyor? Bu kadar önemsiz bir şeyi, gerçekten bu kadar önemsiz bir şeyi insanlık, insanoğlu kendi başına en büyük belaya dönüştürmüş. Ve üstelik düşünün, bununla beraber, bununla da kalmayıp karşımızda bir de Devlet Bahçeli sıkıntısı var. Anlatım bozukluğu sevgili izleyenler. En azından böyle bir faydası olsun Devlet Bahçeli'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına, yani yüce Türk milletinin anlatım bozukluğunu öğrenmesi ve Ö S S'deki anlatım bozukluğu sorularının alayını doğru yapması için gerekirse